Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Servet. Bugünkü konumuz Dominar D400 arkadaşlar. Bu motoru daha önce de çekmiştim, hatırlıyorsunuz. Bu seferki çekiş amacımız daha çok uzun kullanım yorumları. Arkadaşım var, Denizli'den geldi, Harun. Yani kendisi resmen bir Bajaj fanı. Yani yaklaşık bir 40-50 bin kilometre herhalde Bajaj'la tecrübesi vardır. Aşağı yukarı. Orada onay veriyor bana aşağıdan. Bir ara hatta bizim bir hikayemiz var. Ben daha o zaman motorun M'sini bilmiyorum. <laughs> Aynı yerde çalışıyoruz bu arada. Neyse dur, onu sonra anlatacağım. Onu beraber anlatacağım. Harun da buraya konuk edeceğim zaten. Onun yorumlarını, fikirlerini önemsiyorum. Ben ufak isterseniz bir motordan başlayayım arkadaşlar. Motorumuz D400 biliyorsunuz. Bajaj'ın özellikle tur için çok mantıklı. 400 cc 10 numara bir motoru. Tabii tam küsuratlıdır burada. 373 cm küp diyor burada hacmini ama yani D400 ya 400 cc olarak bizim aklımızda öyle kalıyor yani daha doğrusu. Arkadaşlar tek silindir 4 zamanlı. Hemen size beygirini söylüyorum. 39.98 beygir, 35 Nm torka sahip. 6 vitesli, 13 litre yakıt deposu var. Hemen bakıyorum, çok detay vermek istemiyorum. Ön arka disk ABS arkadaşlar. Dayanıklı, uzun kilometreler gidebilen, şu anda da satış fiyatının 300 bin lira olduğunu gördüm. Ödeme kolaylıklarını da buraya yazıyorum size. İkinci el olarak bence tercih edilebilecek bir model. Ben de hatta Xpulse 200'ü almasaydım bu modeli almayı düşünüyordum. Hatta takip edenler bilir. Konuyla ilgili bizim birkaç tane videomuz var. Pazarlık yaptığım arkadaşımla Ebrar'la. Ama nasip olmadı. Nakit para çıkışmadığı için Xpulse'a yöneldik. Hemen isterseniz şöyle bir motorun etrafında gezelim arkadaşlar. Şimdi çok hızlı geziyorum arkadaşlar. Motorumuz sıvı soğutmalı. Hemen önde zaten radyatörümüz mevcut. Aşağıda bir muhafazamız var. Motor bloğumuz burada arkadaşlar. Şöyle bir egzozumuz var. Arkadaşlar D250'nin de D400'ün de sesi gerçekten çok güzel. Hatta hemen hızlı bir şekilde bir çalıştıralım. Boştaymış motor. Ben de boşta bırakırım genelde. Şöyle yaklaşıyorum. Plakalık sürtüyor bu arada. O ses plakalıktan geliyor. Ama sesi bence çok çok güzel. Ben D250'nin de D400'ün de sesine bayılıyorum. Harun buraya bir tane <laughs> Honda şeyi yapıştırmış. Ne alaka anlamadım. Bir de araba logosu yani, şey de değil, motor logosu da değil. Bu arada yoldan geldi motor. Biraz pis. Artık maruz görün. Bu adam böyle gezgin bir adam yani. Bu motorun gerçek sahipleri zaten budur abi. İki sandalye, bir çadır. Artçısını da yolda bırakmış gelmiş. Kask da burada duruyor. Hemen şöyle bir göstergeye gelelim. Ben D400'ün göstergesini daha çok beğeniyorum D250'ye göre. Özellikle bak şuradaki ekran çok çok tatlı. Kilometremiz, saatimiz burada. Vites göstergemiz var burada bir tane küçük. Aynı zamanda burada da vites göstergesi var diye hatırlıyorum. Tuşlar neredeydi lan? Heh, şurada bak. Buradan menümüzden gezinti yapabiliyoruz. Bak şuradaki küçük tuşta. Bir de şuradaki tuşumuz var. Bu ikisinden gezinti yapabiliyoruz. Tabii şu an ayaklık açık olduğu için burada ayaklığın uyarısı veriyor. Devir saatimiz, hız göstergemiz, yakıt göstergemiz, ikaz ışıklarımız burada arkadaşlar. Şöyle burada bir USB'miz var. Burada normalde böyle bir topuz gibi bir şey oluyordu. Harun sen söktün mü onu? Ha, onu sökmüş. Burada böyle bir telefon tutacağı gibi bir şey var burada. Onu ben çok beğeniyorum. Çok tam böyle ortada olduğu için oraya telefon tutucu, işte çeşitli aksesuarlarınızı falan takabilirsiniz. Şöyle çok işlevli olmasa da ufak bir kur camı gibi bir şey var arkadaşlar. Elcik korumalarımız var. Bu şekilde geliyor zaten bu arada. Motorda ekstra yok. Koruma demirleri falan da Koruma demirleri de ekstra değil, değil mi? Direkt bu şekilde koruma demirleriyle beraber tur yapmaya hazır geliyor. <laughs> Harun koşuyor gözü göbek için. <laughs> Üstünde hangi lastiklerle geliyor? MRF. Nasıl, memnun musun lastiklerden? Memnun. Güzel lastikler, ortalama güzel bir lastik. Şimdi çok uzatmayalım arkadaşlar. Videoyu asıl çekme sebebimiz benim Harun'dan uzun kullanım yorumlarını almak istemem. Harun'la yan yanayız. Güzel bir prodüksiyon ayarladık arka planda. Tripodu ben evde bıraktığım için <laughs> motora bağladık. Neyse önce bak tanışma hikayemizi anlatayım. Biz aynı otelde arkadaşlar ızgarada çalışıyorduk, tamam mı? Ben de böyle çok sıkılıyorum ızgarada ama. Ya böyle o kadar sıkıcı bir ortam ki. O zamanlar pandemi, yemek dağıtıyoruz böyle. Abi Harun bir geldi yanıma. Allah, ilk geldiği günden beri biz bir makara muhabbet çeviriyoruz Harun'la. Gör ama kafayı yersin. Bizi yan yana koymuyorlar. Sen o zaman da motor sürüyordun değil mi? Yani hep vardı motor. Neyse biz muhabbet sardı tabii. Bizi böyle ayırıyorlar, tamam mı? Biliyorlar bizi çok güldüğümüzü, eğlendiğimizi. Rahatsız oluyorlar tabii böyle olunca. Neyse biz böyle artık dışarıda vakit geçirmeye başladık. Gülüyoruz, eğleniyoruz falan. Ben daha o zaman motorun M'sini bilmiyorum. Harun'da da ne vardı? NS 100. Heh, NS 200 var o zaman. Allah, bu NS 200'e bir bindirdi beni. O şeyin orada. Belek tarafında arada bir yol var böyle. Lojmanların oldu. Bomboş bir yol ama, tamam mı? Bomboş. Çok da böyle akıyor yol yani. Güzel bir yol. Lan bir baskıcı belki 130 falan yaptı ama benim böyle o kadar korkuyorum ki ben yani o <laughs> şeyde bile. Tabii muhabbetimizi kesmedik sağ olsun. Dedim ki video çekeceğim. Denizli'den atladı geldi. Sırf benim için. <laughs> Neyse iyisin.
Yani öyle de değil de.
<laughs>
<laughs>
Direkt ya ertesi gün geldi hatta yani, öyle söyleyeyim size. Harun sen bir istersen yani hem bahset hem tecrübelerinden bahset. Biraz markadan bahset, piyasadan bahset. Memnun musun değil misin, ne yaşadın? Biraz dinleyelim senden.
Genel olarak zaten daha yeni aldım motoru.
Dur sana.
Alalı bir sene oldu, daha 10.000 kilometre yapamadık. 7000'deyiz. Genel olarak uzun yolda titremesi çok fazla tek silindir olduğu için. Motor güçlü kalıyor biraz daha. Titreme fazla ama yani arkadakine daha çok etki ediyor. Bana çok etki etmiyor da artçı bindiğinde ayakları çok titriyor basamaklardan özellikle. Ağır bir motor. 200 kilo. Ama bu tabii dezavantaj, bir tık avantajları da var. Uzun yolda güzel oturuyor yola.
Sen çok uzun yol yapıyorsun.
Yani yapıyorum. Yolda savurmuyor ağır olduğu için. O yönü güzel ama işte şehir içinde biraz manevralarda bir tık ağır kalıyor. Tabi altında güçlü bir motor olduğu için kaçabiliyorsun. O oradan dengeliyor aslında. Egzoz biraz işte ağır kalıyor, sağa çekiyor.
Bir dakika.
Telefon arası veriyoruz.
Efendim?
Ben nerede kalmıştım?
Sen egzoz ağır basıyorsun, sağa çekiyordun ama öyle bir şey mi var ya?
Egzoz sağa doğru çektirtiyor, evet, ağır kaldığı için.
Lan öyle, oy saçmalama, öyle iş mi olur ama. <laughs>
Var. Dominar 400'lerde var. Egzozdan dolayı sağa çekme var.
İlk defa senden duydum ha. Sürdüğümde de hiç hissetmedim.
Şu şekilde söylüyorlar. Şimdi Hint malı olduğu için Hintliler de genelde sol tarafa ayağını verdiği için burada bir demir parçası olduğunu söylüyorlar normalde üretim amacında.
Evet.
Kadınların işte eteği takılmaması için.
Eteği şey olmasa da.
Ama işte sonrasında bu şekilde olduğundan o demir çıkınca böyle bir şey yapıyorlar. Tekrar bir daha bir daha girişmek istemiyorlar arkası.
Beğenmiyor musun sen Bajaj'ı?
Ama beğeniyorum. Bajaj güzel. Blok olarak gayet güzel ama işte dediğim gibi böyle ufak tefek hataları mevcut yani.
Ya o kadar olur yani. Şimdi ikinci el olarak bunu 200 bin liraya aldığımızı düşünürsek mantıklı bir tutar olduğunu ben düşünüyorum. 200 bin liraya alınabilecek bir motor olduğunu düşünüyorum.
Yani şu an 0300 yani piyasaya baktığında da gayet uygun aslında.
Peki sen şimdi bunu bir senedir sürüyorsun. Daha öncesinde de zaten NS200 sürüyordun.
Evet. Tabii ki de.
Bajaj grubuna hakimsin.
Yani 3 sene NS200 sürdüm. 30.000 kilometre yol yaptım onunla da. Sonrasında bu.
Tekrar alacak olsan, bir sene sürdüğün için soruyorum. Yine bunu alır mısın?
Yani şu an şöyle söyleyeyim, Bajaj eğer bir 700-800'lük bir makine üretirse Dominar'ın alırım.
700-800'lük alırsın.
Aynen. Yükseltmek için yani.
Yani bu sen...
Şu an için bunda bir kronik yaşamadım. Bunun 2023 modelinde TPS sensörleri vardı. Onlar sıkıntı çıkarıyordu. Ama 2024'te o problem yok. Üretici firmadan kaynaklıydı zaten.
Şu an sen bir şey yaşamadın. Bakım aralıkları ne kadar?
Bakım 5'te 1.
5000 kilometrede bir.
5000'de evet.
Ne kadar ödüyorsun peki bakıma? Aşağı yukarı.
En son 2500 lira ödedim. Yağ değişimi, filtre, hava pompası falan filan işte onlar.
Gayet uygun. Alacak olan alsın mı?
İstiyorsa alabilir.
Peki 300 bin liraya alınır mı? Sıfır.
Yani bu piyasada alınır artık yani çünkü her şey pahalandı.
Eyvallah.
Hani piyasaya baktığında fiyat performans olarak mantıklı geliyor bana.
Her şey pahalı.
Benim aldığımda da çünkü 230 civarındaydı. O zaman içinde yine aynı şekilde fiyat performanstı yani.
Anladım. Yakıtını hesapladın mı hiç?
Ortalama 4,5 yakıt.
Peki başlangıç motoru olur mu?
Abi sanmıyorum ya. Başlangıç için ağır bir motor.
Olmaz değil mi? Ağır olur.
Yani iri iri kıyımsa başlayabilir. Niye başlamasın ki?
Bizim ikimizin de boyu uzun. Önce bir ben oturayım arkadaşlar. Ya ben zaten yani benim kurtarmama şansı yok. Beni zaten kurtarıyor ama duruşuna bakın en azından. Ayağımı koyduğum zaman deponun kıvrımı falan gayet rahat yani bir sıkıntı yok. Yani uzun boylu adam için sırıtmaz ya zaten o hani beklenilebilecek bir şey. 1.80'i de gayet rahat yine kurtarıyor.
Bu şekilde.
Aşağı yukarı 1.75'e kadar falan 1.70'i kurtarır mı 1.70'i?
Yani 1.60 da kullanabiliyor bunu.
1.60'da kullanabiliyor.
Tabii canım.
Çok iyi.
NS200'de parmağı yere değen, yani o da ortalama 1.55 boylarında bunu kullanabiliyor.
1.60 o zaman.
Eli yani ayağı denk geliyor yani.
Anladım.
Parmak ucunda değil, normal. Daha rahat sürebiliyor yani.
Gayet iyi. Süper. Motorumuza bindik. Şimdi ben daha önce D400 sürdüm biliyorsunuz. Ama ilk defa böyle ağır yüklü bir şekilde D400 sürüyorum. Ama bu adamın plakası çok ses yapıyor ya. Niye böyle? Metal bir plakalık var galiba. Acayip ses yapıyor. Bir de arkadaki ağırlıklar çok güvensiz hissettiriyor adamı. Ben de diyorum bu adam niye arkadan yavaş yavaş geliyor? Meğersem hem bu ses hem de bu arkadaki ağırlık gerçekten şey yapıyor yani. Motoru yönlendirirken böyle bir ağırlaştırıyormuş. Onu fark ettim. Abi sesi çok güzel bir kere ya. Yani bu motoru zaten yani böyle ikinci, üçüncü motorunuz falan olsun, öyle alın. Harun'un dediği gibi bir tık böyle bir ağırlık söz konusu. Sizi rahatsız edebilir bu ağırlık. Yani motorun kendisi de ağır. Şu anda da zaten ekstra çantalar falan, ekipmanlar bir dolu zaten şeyi var üstünde. Öyle de ağır. <laughs> Arkadaşlar şimdi size Harun'la çok komik bir anımızı anlatacağım. Bir gün bende 4x4 Lada Niva var. Lada Niva ile beraber şeye gittik. Güver uçurumuna gittik. Belki bilenler bilir, Antalya'da çok güzel böyle bir manzarası olan bir orman. O gün de böyle hava hafif yağmur mu yağmış bir gün öncesinden? Böyle bir hafif çiselemiş mi? Öyle bir şey. Yani yerler biraz çamur.
Toprak, ormandan bahsediyorum. Neyse, ben de tabii 4x4 var. Ekipte de yanlış hatırlamıyorsam bir tane R25 vardı. Harun'da da şey var. NS200 var. Neyse ya benim arabada sıkıntı yok zaten. Takır takır gidiyorum ben yani. Öyle hiç bana mısın da benim için hani şey de değil yani. Hani zor bir rota da değil yani. Öyle sıradan bir yol benim için. Ama meğersem şimdi onlar arkadan hafif hafif geliyor. Bir yandan telefon da çekmiyor bu arada. Harun gelmedi. Harun'u bekliyoruz bekliyoruz gelmiyor. Bekliyoruz bekliyoruz. Adam meğersem ne olmuş biliyor musunuz? Çamur dolmuş çamurluğa ön tekere. Tık diye düşmüş. <laughs> Geri döndük biz Harun'a bakmaya. Harun da motor kilitlemiş. Ön lastik dönmüyor. Harun sövüyor. Diyor sizi diyor getirdiğiniz yerinde diyor. Diyor düştüm diyor. Sis farı mis farı kırıldı. Tüm rezillik gör ama. Biz motorun çamurluğunu temizleyeceğiz diye bir ton uğraşıyoruz. Temizlenmiyor. Bir ton, bir ton rezillik çektik o gün bak hatırlıyorum. O gün de sözde biz kampa falan gidiyorduk. Bizim arabanın da şeyi kırıldı. Çadırı vardı arabanın. Araçüstü çadırı vardı. Çadırın demirleri kırıldı. Biz arabanın tavanında uyuduk yani. Size öyle anlatayım. O gün gerçekten iyi bir rezillik çektik. Sinyal verdim. Ben bu olayı sevmiyorum ya D400'de. Yani sağa ve sola olarak ayırsalardı iyi olabilirdi. Bu arada biraz da motordan bahsedeyim. Arkadaşlar selesi bir tık sert hissettirdi ama süspansiyon gayet güzel, yumuşak. Yani seleye bir konfor sele iyi olur. Çünkü uzun yolda sert geldi yani. Nedense daha böyle hemen yoracakmış gibi bir hissiyat geldi içime. Seleye konfor sele yakışır. Bu arada bunun bak bu boş simgesi niye böyle kararsız böyle bir yanıp sönüyor, titriyor. Allah ağır motorla da viraj dönülmüyor ya. Sanki böyle arkadaki çantalar mantalar uçacakmış gibi bir hissiyat geliyor. Ya ben anlamıyorum abi. Honda çekiyorum. Diyorum ki Honda'nın işte şunu beğendim, bunu beğenmedim. Birisi çıkıp diyor ki ya siz de diyor işte Çin mallarına düşmansınız. Haydi. Çin malı çekiyorum. Diyorum ki ya bunu beğendim, şunu beğendim. Ya diyor bu çöp. Çin malı çöp. Honda al, Japon al. Ne bileyim Hint malı çekiyorum. Birisi diyor ki Hint malıysa o çöptür. Alınmaz. Hayda. Oğlum ne çeksem bir şey buluyorlar yani. Bir şekilde yani bir yerden tutuyor. Beğenmediği şeyi yakalıyor. Oradan yapıştırıyor. Arkadaşlar her motorun kendine göre bir cazibesi vardır. Ona göre değerlendirmek lazım. Fiyatına göre değerlendirmek lazım. O fiyata neler sunduğuna göre değerlendirmek lazım. Şimdi bu videodan sonra CLX videosu çekeceğim arkadaşlar. CF Moto CLX. Geçenlerde hatta arkadaşım Deniz'e aldık o motoru, hatırlarsınız. İkinci el olarak. Aradan bir süre zaman geçti. Deniz bir süredir o motoru sürüyor. Bakalım beğenmiş mi? Memnun mu? Biz seveceğiz mi? Böyle bir ufak bir tur attıktan sonra nasıl hissedeceğiz? Hepsini değerlendireceğiz. Görüyor musun sesi soluğu? Allah çok keyifli ya. Manyağın biri şimdi atlar yola.
Yani bu motor benden tam puan alır arkadaşlar. Alacak olsam da alırım. Hatta X-Pulse'tan sonra alabileceğim bir motor. Hala düşüncemde olan bir motor. Gerekse uzun yol gidebilmesi, gerek sesi, gerek dayanıklılığı, her açıdan beğendiğim bir motor. Harun'a da tekrar teşekkür ediyorum.